Çarşamba günü evinden çıktı ve kendisinden bir daha haber alınamadı.
Hızlı hızlı yürüyor bak.
Konya'nın Selçuklu ilçesi Erenköy mahallesinde kaybolan altmış sekiz yaşındaki Alzheimer hastası Durdu İncel evine geri dönmedi. Olayı fark eden yakınları durumu hemen polise bildirdi.
Aydınlıktan tramvay durağına bırak.
İhbarın ardından polis ve AFAD ekipleri arama çalışması başlattı. Kontv Haber'de arama çalışmalarını yakından takip etti.
Ekip arkadaşlarımız orada, karşımda haber müdürümüz İbrahim Arıcı var. İbrahim bize şimdi o bölgeden son notları aktaracak.
Selçuklu Seyir Tepesi'ndeyiz. Buradaki bekleyişimiz devam ediyor. Güzel bir haber alırsak inşallah öyle ümit ediyoruz, öyle dua ediyoruz.
AFAD Konya İl Müdürlüğü sabah yeniden otuz kişilik ekiple çalışmalara başladı.
Bir bayram müjdesi vermek istiyoruz ailesine ve Konyalılara.
Ve nihayet sevindirici haber geldi.
Beklenen mutlu haber nihayet geldi. Konya'da iki gündür kaybolan Alzheimer hastası altmış sekiz yaşındaki Durdu İncel nihayet sağ salim bulundu.
Kız anam sen ne yaparsın? Neredesin sen? Nerede gördün beni? Evet. E seslendiğini bana.
Durdu İncel evine yedi kilometre uzaklıkta Sille Ak Mahallesi kırsalındaki taş ocağı şantiyesinde bitkin halde bulundu.
Durdu İncel'in muhtemel gidebileceği yerler göz önüne alınarak yaklaşık yüz kişilik bir ekiple arama yapıldı. İki gün süren aramalarda nihayet öğlen sonuç alındı ve İncel arkamda görmüş olduğunuz taş ocağı arazisinde sağ salim bulundu.
Arama çalışmalarına katılan Durdu İncel'in çocukları da büyük sevinç yaşadı.
Çok şükür sağlığı da iyi. Elhamdülillah.
Çok şükür, çok şükür, Allah'a şükürler olsun.
Valla şu an e, o kadar mutluyum ki e, anlatılmaz ya. Yani güzel bir duygu. Bütün arkadaşlara, ekibe, herkese çok teşekkür ediyorum. E, duyarlılıklarından dolayı gerçekten çok teşekkür ediyorum. Sizlere de çok teşekkür ediyorum.
Mutluyum. Çok teşekkür ederim. Ee, AFAD ekibinden, polis arkadaşlardan, emniyetten çok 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 herkese çok teşekkür ederim, ilgilenenlere.
Vallahi çok mutluyuz. Yani arama çalışmalarına katılan, destek veren herkese e, teşekkür ediyoruz. Vallahi mutluyuz, diyecek bir şey yok. Yani annemize kavuştuk en sonunda.
Polis ekipleri Durdu İncel'i sağlık kontrolü için bölgeye gelen sağlık görevlilerine teslim etti.
Bekle, bekle.
Güçlükle yürüdüğü gözlenen İncel ambulansla Konya Numune Hastanesi'ne götürüldü. İncel'in genel sağlık durumunun iyi olduğu öğrenildi.